Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 15-21 Nisan haftası Kova burcundayız arkadaşlar. Sevgili kovalar, yükselen Güneş burcu ve Ay burcu Kova olan arkadaşlarım. Her biriniz izleyebilirsiniz tabii ki. Ancak bütün abonelerimin ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum. Sevgili Kova burcum, öncelikle genel enerjilerimize bakacağız. Klasik tarot, duygular ve soru cevap kartımızı alacağız. Soru cevap kartlarımızı en sona alacağız. Net sorular soracaksınız. Çünkü o kartlarımız direkt net cevaplar veriyor. Evet, hayır gibi kesin cevaplar veriyor. O kartlara geldiğimde açıklayacağım. Şimdi öncelikle süper teşekkürden destek atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Attığınız destekleri hangi niyetle atıyorsanız inşallah tez vakitte niyetleriniz gerçek olur. Aynı zamanda süper teşekkürden atılan destekleri ben kendi çapımda sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içerisine ekliyorum. Sizler de destekte bulunmak isteyebilirseniz bulunabilirsiniz. Evet ve Küçük Kedim Pars'ın Shorts kanalı var. Eğlenceli bir kanal. Eğlenceli videolar paylaşıyoruz. Yorumlara ve açıklamalara linkini paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan o kanalımıza da ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kova burcum, genel enerjine baktığımda birazcık sabır, sabır gerekiyor. Yani şimdi bu kart diyor ki zaten yeteri kadar sabretmişsin. Yani hatta sabrının sonuna geldiğin bir süreçten de geçiyor olabilirsin. Ancak ne istediğini dikkatli değerlendir ve sabırla yoluna devam et. Üst kademede bir işin onaylanacak. Sabrın işinle alakalı gözüküyor ve sen de kaliteli bir ortama, kaliteli bir ekibe dahil olacaksın diyor. Hane içerisinde bir mutluluk söz konusu, bir kutlama, bir mutluluk, kendini güvende hissetme, böyle bir durum söz konusu olacak. Çünkü bir projen onaylanacak ya da bir işin onaylanacak. Burada da bir projenin tamamlanması, çabalarının sonucunu alman ve hane içerisinde de duygusal bir an yaşanması gözüküyor. O yüzden dediğim gibi birazcık daha sabır, sonu gerçekten güzel gözüküyor arkadaşım. Sonra ondan sonraki süreçte artık kendini mutlu edeceğin, kendinle ilgileneceğin, hayatın lezzetlerinin farkına varacağın dönem içerisine giriyorsun diyor. Peki klasik tarot bize ne söyleyecek sevgili kovalar? Bu kısımda enerjisi tutan kova burcum. 9'lu bir vakitten beri 9 gün, 9 hafta, 9 ay olabilir. Böyle iyice sıkışıp kalmışsın bazı duygularının içerisinde. İkilemdesin. Bir şeyler olur mu olmaz mı? Kaygılısın, endişelisin. Şimdi burada diyor ki beklenen bir haber var ve bu haber geliyor. Ancak senin etrafın gerçekten tehlikeli karakterlerle dolu. O yüzden etrafındaki insanlara birazcık dikkat et. Beklediğin haberleri en azından bekliyor iken birileriyle paylaşma. Çünkü onların negatif enerjisi seni biraz sıkıştırmış.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kapı çaldı ama kendisi açılır kapı. Bölmek istemiyorum. Şimdi devam ettiğimde burada iletişim, beklenen haber gelecek ve az önce dediğim gibi hane içerisinde yaşanacak olan kutlama gerçekten güzel bir kutlama, duygusal bir kutlama olarak sizi bekliyor diyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir saniye, hemen bir kapıyı açayım. Hemen bir kapıyı açayım. Evet, devam ediyorum sevgili kovalar. Tılsım üçlüsü, değnek beşlisi, asılmış adam, tılsım kralı, kupa sekizlisi ve değnek şövalyesi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım burada beklemektesin diyor. Hani bir şeylerden vazgeçmişsin ama güçlü rakiplerden ya da canını sıkacak güçlü rakiplerden dolayı bir şeylerden vazgeçmişsin. Yani bir süre önce, sekizli bir vade önce vazgeçip bir geri adım atmışsın. Ancak hala içten içe de bekleme enerjisindesin. Ve en güzelini de yapıyorsun. Çünkü burada diyor ki güzel bir ekip, bakın yine aynı şeyi verdi. Güzel bir ekibe dahil olma ya da güzel bir işinin tamamlanması, tılsım üçlüsü. Beklediğine değecek. Yani boşu boşuna sancılı, evet sancılı süreçlerden geçmişsin ama şu an boşu boşuna endişelisin. Önümüzdeki süreçte de başarılı bir dönem seni bekliyor olarak veriyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum. Evet, hadi bakalım. Aldım, kabul ettim yazan herkese şifa olsun arkadaşlar. Beğenen herkese şifa olsun. Güneşle açtık. Bu arada Kova burcumu aldım, kabul ettim yazarak sizler de totemimize dahil olabilirsiniz. Beğeni atan herkese de şifa olsun. Evet sevgili kovalar. Şimdi burada yeni bir başlangıç gözüküyor dedi. Yepyeni bir başlangıç. Ama bu başlangıcın öncesinde bir haber alıyorsun. Bir sır, bir olay öğreniyorsun. Belki birisinden bir haber alacaksın. Birazcık böyle kafanı karıştıracak bir haber. Belki beklentilerine istinaden bir haber. Beklediğin işe ya da beklediğin aşka istinaden bir haber. Çünkü burada diyor ki bir haber gelecek senin kulağına ve birazcık kafanı karıştıracak. Ama sonrasında bu haberin akabinde de bir iletişim gerçekleşecek. Bu iletişim aslında iyimser bir iletişim, uzlaşmacı bir iletişim ve Budala kartı diyor ki bu iletişimin akabinde de bir başlangıç söz konusu olacak. Acele etme, sabırlı ol. Güneş kartı zaten hayatında belirsiz olan konularda netlik elde edeceğini, maddi ya da manevi belirsiz olduğu konular. Çünkü güneş kartı 72 kartın en güzelidir arkadaşlar. Yani maddi ya da manevi nasıl bir sıkıntın varsa Kova burcum, güneş kartı bunu tasdikliyor. Diyor ki birazcık sabır, her şey netleşecek ve gayet güzel olacak olarak gösteriyor.
Peki sevgili kovalar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nedir? Buna bakalım. Evet. Şimdi kova burcum. Burada sıkıntılı süreçlerden geçmişsin. Burası da tasdikliyor. Can sıkıcı gelişmeler yaşamışsın. Bu bir karmaşadır, kargaşadır, kaostur, sıkıntıdır, kavgadır, gürültüdür. Hani geçmiş 6 ayına baktığında gerçekten sıkıntılar içerisinden yine iyi bu zamana gelmişsin. Birilerinin baskısı da var üzerinde. Birilerinin korkusu, duygusu, baskısı seni bayağı bir yormuş olarak veriyor. Ancak burada artık ruhsal olarak bir dönüşüm içerisine giriyorsun diyor kartım. Olduğundan başka bir duruma evrileceksin. Bir dönüşüm geçireceksin ya da dönüşüm yaşayacaksın. Ve bu dönüşüm sana aslında bir dönemin kapandığını ve yepyeni bir dönemin açıldığını gösterecek dedi. Kalbin ve aklın arasındaki uyumu da yakalayacaksın. Şimdi aklındaki kişinin duyguları bunlar. O da aynı duyguları yakalayacak diyor arkadaşım. Şimdi sen gerçekten bu dönüşümü yaşıyorsun ama şimdi şöyle bir şey var. Buradaki sıkıntılı süreç ikinizin arasında yaşanan. Çünkü burası tamamen aşk odaklı. İkinizin arasında yaşanan bir sıkıntı ve sen bu sıkıntıyı o kişiden dolayı yaşamışsın. Ve burada her ikinizin arasında da bir dönüşüm gerçekleşecek ve akıl ve kalp arasındaki uyum sağlanacak dedi. Ve sonrasında aklınızdaki kişinin niyeti kesinlikle mutluluk ya da mutluluğa atılması gereken o adımı atacak olarak verdi. Şimdi arkadaşlar soru cevap kartlarımdan 3 tane alacağım ve sonra hemen alınca size açıklayacağım nasıl seçeceğinizi, nasıl soru soracağınızı. Sevgili kovalar, 3 tane kart alıyorum. Evet, hadi bakalım, aldım kabul ettim yazıp toteme dahil olmayı unutmayın. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Arkadaşlar videoyu durdurabilirsiniz, kartlara odaklanabilirsiniz. Sorunuzu net soracaksınız. Aklımdaki kişi gelecek mi? İletişim olacak mı? Beni arayacak mı? Ya da ayrılacak mı? Gibi net soru, net cevap verecek çünkü buradan. Ya da her karta ayrı bir soru da sorabilirsiniz. Ama net soru. Şimdi birinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı zaman dedi arkadaşlar. İkinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Ve üçüncü kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.